Yeterli.
Ergin Bey'le bitirelim.
Ee, Hocam Umut Meraş hayırlı olsun. Sol tarafı, sol tarafı üçledi Beşiktaş e, sol beki ama sağ tarafta Rosier biraz alternatif gibi duruyor.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ağır ve sert bir sezon Beşiktaş'ı bekliyor. Kaan Ayhan ne durumda? Sağ bekteki alternatif planınız ne durumda?
Yani Kaan, e, Kaan olmuyor zaten. O transfer olmayacak.
Sağ
E, alternatif yok derken Ergin herhalde sana göre yok. Yani bize göre var. Bilmiyorum, sizin bakış açınız biraz farklı herhalde. Bizde yani bizde var alternatif.
Rosier yerine hocam o zaman sağ bek.
Her bölgeden açık oyuncumuz var. Sonda Mehmet Topal'ı stopere koyduk. Necip'i sol beke koyduk. Yani alternatifimiz var. Rosier olmazsa Necip oynar. Olmazsa Mehmet Topal oynar. Olmazsa birisi oynar yani orada. Sonuçta elimizde yirmi iki yirmi üç tane futbolcu var yani. Birisi oynar illaki. İlla tabii ki biz de isteriz e, arkasında bir Türk sağ bek olsun. Türk sağ bek olması lazım. Yani yabancı olmuyor çünkü zaten yabancı Türk e, antrenörlüğü bıraktık, matematiğe başladık. Elimizde hesap makinesiyle kulübede oturuyoruz. Kimi sokalım, kimi çıkartalım. <laughs> Yani böyle bir kural, çok bir şey söylemek istemiyorum da. Yani çok gereksiz olmuş bence.
Peki, teşekkür ederim.